Biraz önce bir sıcak gelişme aktarmıştık. Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun yanına e, askeri helikopter düştü demiştik. İşte ilk görüntüler gelmeye başladı. Ekranlarınızda şu anda helikopter kazasına dair ilk görüntüler bunlar. E, olay yerinde şu anda ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ee, Isparta Valisi'nin bir açıklaması var. Dört asker şehit oldu, diğer personel aranıyor açıklaması var Isparta Valisi'nin. Ee, dediğimiz gibi sınırlı bilgimiz var e, elimizde. Kazanın neden meydana geldiğine dair henüz bir bilgimiz yok. Ancak Isparta Valisi'nin yapmış olduğu açıklama e, maalesef e, önemli bir açıklama. Dört askerimiz şehit oldu, diğer personel aranıyor açıklamasında bulundu. Isparta Valisi dakikalar öncesinde e, kaza meydana geldi. Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun yanına e, askeri helikopter düştü. İşte ilk görüntüler olay yerinden de ilk görüntüler ekranlarınızda. Olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekipleri de sevk edildi. Arama çalışmalarını devam ettiriyorlar. Isparta Valisi'nin yapmış olduğu açıklamada dört askerimizin şehit düştüğü yönünde bir açıklaması oldu. Isparta Valisi'nin diğer personelin de arandığına dair de bir açıklaması oldu Isparta Valisi'nin. Olay yerinden görüntüler ekranlarınızda. İlk görüntüler bunlar. Isparta'da yaşanan helikopter kazasına dair ilk görüntüler dakikalar öncesinde bu kaza meydana geldi. Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde helikopter kazası meydana geldi. Keçiborlu ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun yanına bir askeri helikopter düştü. Ee, kısa süre içerisinde olay yerine çok sayıda itfaiye ve ambulans ekipleri e, sevk edildi. Ee, Isparta Valisi de e, kazadan dakikalar sonrasında da dört askerimizin şehit düştüğüne dair açıklamada bulundu. Helikopterde bulunan diğer personelin arandığını e, dair de bir açıklaması oldu. İşte olay yerinden İlk görüntüler ekranlarınızda. E, helikopter kazası Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde meydana geldi. Bir akaryakıt istasyonunun yanına düştü e, askeri helikopter. Kısa süre içerisinde kazanın meydana geldiği noktaya çok sayıda e, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Ee, Isparta Valisi de kazadan sonra e, dört askerimizin şehit düştüğüne dair bir açıklaması oldu. E, Helikopterde bulunan diğer personelin de arandığına dair de bir açıklaması oldu Isparta Valisi'nin. Elimizdeki bilgiler sınırlı. Kazanın neden meydana geldiğini bilmiyoruz. Henüz buna dair bir açıklama yapılmadı. Elimizdeki bilgilere e, tekrarlayalım. E, helikopter kazası meydana geldi sabah saatlerinde Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde meydana geldi ve Keçiborlu ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun yanına askeri helikopter düştü. E, ve kısa süre içerisinde kazadan hemen kısa süre sonra olay yerine çok sayıda e, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Isparta Valisi de kazadan e, hemen sonra yapmış olduğu açıklamada dört askerimizin maalesef şehit düştüğünü açıkladı. Diğer personelin de arandığını e, duyurdu. İşte olay yerinden ilk görüntüler ekranlarınızda. Sınırlı görüntüler ve sınırlı bilgi olduğunu söyleyelim. Kazaya dair, kazanın neden meydana geldiğine dair henüz elimizde bir bilgi yok. Ee, ancak e, dört askerimizin şehit düştüğünü Isparta Valisi biraz önce açıkladı. Maalesef e, helikopterdeki diğer personelin de arama çalışmalarının devam ettiğini söyledi Isparta Valisi. İşte kazanın meydana geldiği e, noktadan görüntüler de ekranlarınızda. Daha fazla bilgi almaya çalışıyoruz. E, elimize bilgiler geldikçe de aktarmaya çalışıyoruz. Bir telefon bağlantımız olacak. Isparta Belediye Başkanı e, Şükrü Başdeğirmen şu anda telefon attığımızda. E, başımız sağ olsun.
Evet, teşekkür ediyorum.
Isparta Valisi dört askerimizin maalesef şehit düştüğünü açıkladı.
Maalesef.
Kazanın neden meydana geldiğine dair elimizde bir bilgi var mı şu anda?
Ee, efendim herhangi bir resmi açıklama yok.
Hı hı.
Ancak tabii ki orada almış olduğumuz bilgiler e, teyide muhtaç her söylediğimiz konu. E, iki eğitim helikopterinin beraber eğitim anında birbirlerine küçük bir temasla dokunmaları, e, helikopterin bir tanesinin düşmesi, diğerinin normal seyrine devam etmesi şeklinde bir bilgi aldık. Tabii ki uçan helikopterimizde de şu anda dört şehidimizin olduğu netleşti. Ama resmi bir açıklama henüz e, yapılmadı. Biz sadece olayın içerisinde olmamız, görmemiz, bilmemiz anlamında bunları söyleyebiliyorum.
Hı hı.
E, tabii ki hepsi teyide gerekli.
Hı hı.
Bunlar e, resmi makamlardan açıklanacak bilgiler tabii ki.
Hı hı. Hiç şüphesiz.
Burada e, Isparta Keçiborlu mevkiinde Senir Ovası'nda e, maalesef böyle bir üzücü olay yaşandı. Isparta'da Kara Havacılık Okulu, Isparta'da daha önce Etimesgut'ta olan Havacılık Okulu Isparta'ya taşınmıştı ve bu eğitimler bu alan içerisinde yapılıyordu. Maalesef ki sabahleyin işte öğle e, saat sanırım on buçuk gibi zaman arasında e, böyle bir olayla karşılaştık. Maalesef şehitlerimiz var. Bunlar bizi üzdü tabii ki.
Hı hı.
Ülkemizin başı sağ olsun diyorum.
Evet. E, iki helikopterin çok küçük temas etmesi nedeniyle bir diğer e, helikopterin düştüğünü söylediniz. Diğer helikoptere şu anda ulaşılabildi mi?
Evet. O normal seyrini tamamlayıp inişini yapmış.
Yap.
Onda herhangi bir sorun yok.
Aha.
Ancak e, diğeri düştüğü için orada maalesef ki e, çok kötü bir sonuç var.
Evet.
Maalesef.
Şimdi bize gelen bilgilerde Sayın Başdeğirmen bir akaryakıt istasyonunun yanına düştüğüne dair bir bilgi var ama ilk gelen görüntülere baktığımızda da bir akaryakıt istasyonu tam olarak göremiyoruz ama bu bilgi doğru bir bilgi midir? Daha fazla detay var mı bununla ilgili? Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le e, telefon bağlantısı gerçekleştiriyoruz. Kazanın neden meydana geldiğine dair bir önemli bir bilgi aktarmış oldu aslında Sayın Başdeğirmen. E, Sayın Başkanım, duyabiliyor musunuz beni? Peki, e, Sayın Başdeğirmen'in, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in aktardığı bilgileri biz tekrarlayalım. Bir havacılık okulunun olduğunu söyledi. İki eğitim helikopterinin havada birbirine küçük bir temas etmesi sonrasında bir helikopterin düştüğünü, diğerinin ise eğitimini tamamlayarak e, iniş yaptığını söyledi. Ama e, bu temas sonrasında düşen helikopterde maalesef resmi bir açıklama yok. Isparta Valisi'nin yapmış olduğu açıklama bu. Dört askerimizin şehit düştüğü bilgisini e, aktarmış olalım Isparta Valisi'nin açıklaması ama kazanın neden meydana geldiğine dair, kazanın meydana gelme şekline dair de önemli bir bilgi aktarmış oldu aslında Isparta Belediye Başkanı. İki eğitim helikopterinin birbiriyle e, ufak bir temas e, sonrasında e, helikopterlerden birinin düştüğünü e, söyledi. Diğerinin ise uçuşunu tamamlayarak, eğitim uçuşunu tamamlayarak e, güvenli bir şekilde inişini gerçekleştirdiğini e, söyledi. Bölgede bir havacılık okulu olduğunu söyledi. Bu yüzden de eğitim uçuşlarının belli ki sık sık gerçekleştirildiğini altını çizdi. Ama daha önce böyle bir kaza meydana geldi mi bölgede ya da neyden geldiyse bile bu kazalar neyden meydana geldi, bunu anlamaya çalışıyoruz. Ama bize gelen bilgilerde tabii bir akaryakıt, evet.
Ee, Isparta Valisi'nin bir açıklaması vardı. Dört askerimizin şehit düştüğünü söylemişti ve bir personelin de arandığını, arama çalışmalarının devam ettiğini söylemişti. Maalesef acı haber geldi. E, arama çalışmaları gerçekleştirilen o diğer bir personelin de maalesef e, şehit düştüğünü aktaralım. Maalesef beş e, şehidimiz var. Bu eğitim uçuşu sonrasında maalesef yaşanan bu kaza nedeniyle beş kişi, beş asker şehit düştü. Kazada e, e, saat on buçuk civarında e, Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde e, eğitim uçuşu gerçekleştiren iki helikopter e, birbirine temas etmesi sonrasında bir kaza meydana geliyor ve helikopterlerden biri e, düşüyor. Maalesef e, bu kazada beş askerimiz şehit düştü maalesef. E, Ee, biraz önce Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen bu e, helikopter kazasının nasıl meydana geldiğini aslında duyur, anlatmış, aktarmış oldu. Önemli bir bilgiydi bu. İki helikopterin havada eğitim uçuşu gerçekleştirirken birbirine temas etmesi sonrasında bu iki helikopterden birinin e, düştüğünü duyurdu ve maalesef işte önce Isparta Valisi dört askerimizin şehit düştüğünü ve bir kişinin de arandığı bilgisini vermişti. Ancak maalesef beş askerimizin de şehit düştüğü bilgisi ulaştı. Şu anda olay yerinden de görüntüler ekranlarınızda. Helikopterin akaryakıt istasyonunun yanına düştüğüne dair bir bilgi var ama görüntülerde çok da net belki göremiyoruz ama e, şu anda buna dair bir görüntümüz yok. E, kazaya neden olan helikopterlerden birinin de aslında kazada o çarpışma, temas nedeniyle temasa neden olan helikopterlerden birinin de uçuşunu tamamlayarak, eğitim uçuşunu tamamlayarak e, inişini yaptığını söyledi biraz önce Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen. Maalesef beş askerimiz şehit düştü bu helikopter kazasıyla. Türk milletinin başı sağ olsun.